Hoş geldiniz. Bugün ıspanaklarımı çapalıyorum. Havalar biraz yağışlı oldu bu ara. Yağışlı olduğu için de otlar hemen çabuk gelişti. Çabuk geliştiğinden dolayı da hava alması lazım ıspanakların kenarı. Ondan sonra böyle otları kesmem lazım. Bunları kesmem lazım ki hava alsın, daha çabuk gelişsinler diye. Ya inanılmaz da güzel. Böyle ekiyorsun, sonra bekliyorsun. Sabırla bekliyorsun ve müthiş de mutlu oluyorsun. Bunlar böyle geliştiği zaman. Biraz tavuk gübresi attım bunlara geçen gün. Yağmurdan önce. Gayet de güzel geliştiler. Şu anda çapalama devam ediyorum. Evet, bugün bol bol çapa günüm arkadaşlar. İlaçlarım var. Sütlü genger. Burada da ıspanaklarım var. Ispanak, her tarafta ıspanağım var. Onları da böyle ekiyorum. Çapalamaya devam. Biraz keser topluyor. Niye dersiniz? Çünkü yerler nemli. Yerler nemli. Daha hala da kuyudan da su kullanmadık. Çünkü kullanmayacağım yaza kadar. Yani Mayıs'a kadar da kuyudan su kullanmayacağız Allah'ın izniyle eğer. Evet, bu otları almam lazım, çalıları almam lazım ki. Böyle nefes nefese kaldım. Evet, bunları açmam lazım. Bayağı ot var etrafta. Bunlar da çalı. Ya ot bunlar, ıspanak değil.